O kalabalıkta kendimi de ayakta görmek çok güzel bir şeydi.
33 yaşında Tuğba Büyüksarı, iki çocuk annesi. Onu yatağa mahkum edense oğlunun babası. Ayrılmak istedi diye silahla saldırdı ona. Sonra intihar etti. Genç kadın yatağa mahkum oldu.
Bana artık yürüyemeyeceksin, hep birisine bağımlı kalacaksın demişlerdi.
Kendi başına hareket dahi edemiyor ama ayağa kalkmak istiyordu. Azmetti ve 5 yılın sonunda başardı. Yürüme hayali için ilk adımı oğlunun sünnet düğününde attı.
O an çok farklıydı. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım korkusu vardı.
Hatta adım atmakla kalmadı.
Ben koynunda 100 sene bin sene durabilirim.
Tuğba Büyüksarı hayattaki mücadelesini asla bırakmadı. Oğlunun sünnet düğününde ise ayağa kalkarak dans etti ve herkesi duygulandırdı.
O an böyle her şeyi unutmuştum. Direkt akışına bırakıp dansa devam ettik. Hiçbir korkum falan kalmamıştı sonrasında.
Tedavisi devam eden genç annenin kendisiyle benzer kaderi paylaşanlara bir de mesajı var.
Benim gibi olup da asla umutsuzluğa kapılmasınlar. Şu an ben çocuklarımla birlikte yaşıyorum ve her şeyimi kendim yapabiliyorum.